İyi günler. Fikir Coğrafyası'nın yeni bir sohbet bölümünde Salih Cenap Baydar'la olan birlikteliğimiz devam ediyor. Cenap merhaba, nasılsın?
Merhaba. Merhaba, teşekkür ederim. İyiyim. Teşekkürler.
Cenap, hatırlarsan 23 Nisan günü hepimiz evlerdeydik ve özellikle çocuklarımız için zor bir gün oldu 23 Nisan. Her 23 Nisan günü çocuklar sokaklardaydılar. Bir şekilde parklarda ya da statlarda, kapalı salonlarda Cumhuriyet'in kuruluşla ilgili etkinliklere katılım gösteriyorlardı. Ama bu sefer öyle olmadı. Çocuklar balkonlardan bu konulara katılmak zorunda kaldılar. Fakat devlet tabii burada bazı etkinlikler planlarken çok enteresan sembolik içerikli olan etkinlikler de gördük. Bunlardan birisi Türk Hava Yolları'nın bir uçağının Türkiye üzerinde, özellikle Ankara üzerindeydi galiba yanlış hatırlamıyorsam, uçarak Türkiye üzerinde mi?
Türkiye üzerinde. Evet.
Bir
Türkiye üzerinde.
bayrak sembolü oluşturmasıydı, sembolü çizmesiydi. Ne diyorsun bu konuyla ilgili? Kanaatin ne?
Valla biraz sembollerle irtibatımızın sıkıntılı olduğunu düşünüyorum. Semboller bir hakikati işaret etmek için kullandığımız araçlar aslında. Fakat bazen öyle oluyor ki Türkiye'de sembol işaret ettiği şeyin önüne geçmeye başlıyor. Hatta daha önem bile kazanabiliyor. Bununla ilgili bir sürü eğlenceli şey var aslında hayatımızda. Yani insanların sembollere lüzumundan fazla değer atfetmesi ve hatta bunun böyle hayati bir konu olmasıyla alakalı birkaç örnek vermek istiyorum. Mesela bir zaman önce ya bir vali ya bir kaymakamın önüne böyle bir tören vesilesiyle bir pasta getirdiler. Bir yaş pasta. Üzerinde Türkiye haritası vardı. Adam ortalığı yıktı. Ben dedi bu pastayı kesmem, kestirmem, Türkiye'yi böldürtmem dedi. Şimdi pastanın üzerindeki harita, pastanın üzerinde bir harita var diye pastayı kestiğinizde Türkiye'yi bölmüş olmazsınız. Yani bir sembol nasıl aslının yerini alabilir? Bu çok çocukça bir şey. Yine bizim Memleketimiz, sen de Erzurumlusun, ben de Erzurumluyum. Erzurum'da yine böyle kayıtlara geçen komik bir hadise. Böyle şehrin düşmandan kurtuluşunu canlandırırlar ya Anadolu şehirlerinde. Ya bir seferinde işte Ermenilerin elinden miydi, Rusların elinden miydi? İşte şehri kurtaracaklar, böyle bir tiyatro oynayacaklar. Fakat kimse düşman kıyafeti giymek istemiyor, düşman olmak istemiyor. Ya bu bir oyun, bu böyle bir sembolik bir şey. Hayır, yani ben işte Ermeni kıyafeti giymem, Ermeni gibi olmam <laughs> falan diye. Şimdi bunu bir hocamızla konuştuk. Dedi ki yani o adamın bu Ermeni kıyafeti giymek istemeyen adamın olayı yanlış anlaması, eksik anlaması söz konusu olabilir ama bir de çok iyi doğru da anlıyor olabilir. Hakikaten o kıyafeti giydiği için daha sonra insanlar sen o gün o Ermeni kıyafeti giymiştin, sen de bir Ermenilik var zaten falan diyebilir. Böyle bir risk de olabilir. Bu riski öngörüp almak istememiş olabilir dedi. Yani bu işin böyle bir tarafı da var. Ya bunlar çocukça şeyler. Bir sembol eğer hani bir özü temsil eden bir şey eğer fazla fazla öne çıkartılıyorsa o özle ilgili bir sıkıntı var demektir.
Aslında biraz Simülakra gönderme yapacakmışsın gibi geliyor bana ama doğru mu düşünüyorum?
Evet. Yani Baudrillard çok güzel aslında bir örnek veriyor. Bu bizim hani zihin dünyamızda daha kolay karşılık bulabilir. Kiliselerden örnek veriyor. Katolik kilisesinden örnek veriyor. Diyor ki şimdi Tanrı'yı sembolize eden şey nedir? Haç, ikonalar, Meryem Ana heykeli, işte vitraylar, bilmem ne böyle dini ögeleri, Tanrı'yı sembolize eden şeyleri Katolik Kilisesi o kadar öne çıkarttı ve o kadar önemli hale getirdi, insanların önüne koydu ki yavaş yavaş onların işaret ettiği Tanrı fikrinden uzaklaştıklarını fark edemediler. O sembol öne çıktıkça, insanlar o sembollerin önünde daha çok eğildikçe, daha çok gözyaşı döktükçe, o sembollere bakıp daha heyecanlandıkça duygularının odağı o sembollerde yoğunlaştıkça asıl o semboller üzerinden gitmeleri gereken Tanrı'yla bağları zayıfladı. Yani sembolü özün önüne çıkartırsanız özden uzaklaşmanız söz konusu olabilir. Bütün bunları şuraya bağlayacağım. Yani bir ülkede eğer çok fazla vatan, millet, Sakarya, ki bize bu zaman zaman artık bakın, yani ben şöyle diyorum, bayrak birlikteliğin, egemenliğin, özgürlüğün sembolüdür.
Sonra o sembol olan bayrağı da bir sembolünü yapıyoruz. İşte ikinci dereceden bir simülakra, tavşanın suyunun suyunun suyu gibi. İşte o bayrağı işaret eden işte o ay yıldızı gökyüzüne çiziyoruz. Mesela bunu yaptığımız zaman bakalım acaba özgürlüklerimiz daha iyi oluyor mu? Egemenliğimiz daha iyi oluyor mu? Birlikteliğimiz daha iyi oluyor mu? Bu sembolü tekrarlamanın
Ekonomi daha iyi bir noktaya gidiyor mu?
gidiyor mu? Kesinlikle. Mesela sembolik bir eylem yapacaksanız şunu yapabilirsiniz. Ya bugün işte bu birlik zamanı, işte devletimiz şu lüzumsuz sembolik şeyleri yapmama kararı aldı. Hani yaparlar ya, işte cenazeye çiçek göndermeyin, çiçeğe vereceğiniz parayla işte bilmem şu vakfa yardım edin, o zaman daha hayırlı bir iş yapmış olursunuz der gibi. Devletimiz ya işte bu törenleri, bu zaten insanlar evlerinde, zaten bunlar yapılamayacak. Buradan ayırdığımız bütçeleri işte ne bileyim insanlara şöyle bir para dağıtmak için ya da gıda yardımı yapmak için kullanıyoruz dese belki bu birlik ruhuna daha uygun bir şey olabilir. Yani hep öze vurgu yapmak lazım, özle uğraşmak lazım. Ama bunu hani fesi bırakıp püskülüyle oynamak diye bir şey var. Özü bırakıp işte böyle semboller üzerinden bir retorik oluşturmak çok doğru bir şey değil. Özü kaybettiğimize dair hisler veriyor bize. Şu denebilir ya işte 100. yılı Cumhuriyet'in yani burada yapılmasın, öne çıkmayalım mı, böyle bir heyecan dalgası oluşturmayalım mı? Ben şahsen hani bu tercih edilebilir belki bazı insanlar tarafından ama şova dönük, gösterişe dönük, söze dönük şeylerdense öze dönük, asla dönük faaliyetler yapılması gerektiğine inanıyorum. Çok çocuksu buldum. Çok hani ciddiye alınacak bir şey değil ama insanların, bir sürü insanın bunu görüp heyecanlandığını da görünce, yani insanlarda böyle bir şeyin karşılığı var. Siyasetçiler bunu biliyorlar, bürokratlar bunu biliyorlar ve bunu oynuyorlar. Bu da bir hayatın bir gerçeği, onu da herhalde teslim etmek lazım.
Ama bak şöyle düşünmekte fayda var Cenap. Yani ekonomi desen çok sıkıntılı, çok güzel haberler duymuyoruz. Bir salgın almış başını yürüyor. Pek çok insanımız bu anlamda hayati bir mücadele veriyor. Bir kısmı hayatlarını kaybediyorlar.
Çocuklar evdeler, sokağa çıkamıyor. 65 yaşından büyük olan ev ahalisinin dışarıya çıkmasına müsaade etmediğimiz gibi bir de onları yaftaladık bu arada. Yani yaşlı oldukları için bazı meseleleri onlara yükledik. Tam da bu dönemde bir moral motivasyona ihtiyaç var. Sanırım bu etkinliği düzenleyenler de bu tarz bir moral motivasyon için bu böyle bir sembolik bir şovu yaptılar diye düşünüyorum.
Evet, yani böyle bir şey tercih etmiş olabilirler ama ben yine faydası açısından bakıyorum. Yani mesela bu toplumu daha çok bir araya getirdi mi ya da şu anda hızla yükselen sıkıntılara derman olacak bir şey miydi? Değildi. Bir marjinal fayda mı derler? Yani bunun faydası neydi? Bu tartışılır.
Cenap, bugünkü sohbet için teşekkür ediyoruz.
Ben de
Yine zihin açtın, ufuk gösterdin. Yeni bir sohbette görüşmek ümidiyle iyi günler diliyoruz.
İyi günler.